Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bin Ada serisinin devamını çekiyoruz. Yes yes yes, tüvrük tüvrük tüvrük. Sü. Arkadaşlar bir de e, önceki videoda e, yani bir dakika bir dakika mı olmuştu paylaş paylaştığımda bir dakika kala öyle bir şey e, bir dakika kala paylaşmıştı. Bir tane çocuk, yani tanımadığım bir kişi izlemişti. E, direkt yani abone olmuş ama ona çok teşekkür ederim. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. dokuz abone oldu. Hani hiç öyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar şöyle bir video çekmeye karar verdim. Şöyle bir şöyle yani ne desem, mesela diyelim biz elli abone olduk inşallah. Olursak e, elli abone olursak elli T N T patlatacağım. Oyun artık kasarsa ne olacak? Telefon gidecek. Bu arada bilgisayarımdaki videoları da izlemeyi unutmayın. Bir de bugün cuma. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Makas. Önceki bölümü izlemeyenler kanalıma girip oradan e, tek blok serisinde, tek blok değil de işte bulabilirsiniz bence. Uhuhu. Onu atalım. Çirket istemez. Burayı en son büyütecektik. Büyütelim. Az bir zamanımız var yani. Çok zamanımız yok. on beş dakikayı geçerse e-posta falan filan isteyen için ben doldurmuyorum onları. İstemediğim için. Burayı da bundan şöyle şu anda Cuma, Cuma'yı Cuma'daki Cuma'daki diyorum ya. Şu anda bir tane hoca bilmiyorum bir şeyler okuyor. Neden hep böyle okuyorlar ki? Bakın biraz. Ama bence güzel oldu ya. Şöyle. Tamam.
Cam keçi. Bunun içinde ne var? sekiz tane cam keçi. Kırsak zaten kırsak da kırmasak da elimize gelmiyordu. Bak o odaya gidelim bence. Odun kıralım. Hayır hayır, biraz demir kasalım sonra. Demir lazım bize. Sonra altına geçiririz ama elmas yok. Devam. Hadi be. on üç, on dört, on, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Aa! Gidiyordu. yirmi beş. Oğlum bu kumları bunlar yüzünden az kalsın uçuruma gidiyordum ha. Eşya da gidiyordu.
Şahin.
Efendim?
Şuna kalksa evde sardı.
Soğuk değil.
Ne? Soğuk değil. Ne çiğ sarmıyor.
Kas kas kas. Arkadaşlar şöyle kasalım. Bunu da aldık mıydı bütün demirler bitti tamam.
Ya Coca-Cola'dan.
Güzel. Aç. Ben oruçluyum oruçluyum yemek yemeyeceğim. Arkadaşlar ben bugün oruçluyum. Hatta hiç sadece iki gün tutmadım. O da hastaydım ya o zamanlar. Yani şimdi de hala azıcık bile olsa boğazım, boğazımdan böyle yani sesler geliyor. Böyle nefes verince böyle zor zor veriyorum. Üç tamam. Bu yolu böyle yapalım. Bir tane de şey yapalım. Sandık. İki tane yapsak olur bence. Bir dakika ya. <laughs> Bir tane daha yapak. Bunu koyalım. Bunu bunu koyalım. Odun kırıp odun kömürü yapmamız lazım. <coughs> Gelin şimdi odun kırmaya. Ölünce eşyalarımız gidiyor mu bizim? Bunu bir test lazım bence. Ta gelmişken altınları da kazalım.
Aa! Ha bak. Ha. Su. Çok iyi. Lav. Taş makinesi için eşyalar geldi. Bunu da, bunları da alalım arkadaşlar. Evimize ekleriz önemli şeyler olursa. Güzeldi bu bunları. Oğlum ben bu kumlardan korkmaya başladım. İtiyorlar, düşeceğim ha. Domuz. Git buradan, sen haramsın. Ama bunları toplayalım. Odun kömürü yapacağım arkadaşlar. Bunun için bayağı bir oduna ihtiyaç var. Odun kömürü. Arıların sesi geliyor. İnşallah bana saldırmaz. Neyse bize bulaşmadan kaçalım. Şöyle. Bu kumların bunlar da iyi oldu bence. Odun kömürü yapıyoruz. Bunu böyle koyalım. Tamam. İnşallah taş makinesi yapabilirim. Ama ben yani çok fazla bilmiyorum. İzlemem lazım yapılmasını. Çünkü ilk defa böyle bir seri oynuyorum. Ama yani böyle YouTube kanalı açmak çok eğlenceli. Hem eğleniyorsun hem de kanalıma abone oluyorlar. Lan fistan. Aa biz yemek keşke domuz kovmasaydık diyeceğim de. Keşke kovmuşuz. Haram haram yiyoruz. Tamam. Bunu da odun kömürünü. Şöyle bir dakika odun kömürünü. <laughs> Seni de aldık. Seni şuraya koydum. Yes. Şimdi adam akıllı büyütek şurayı. Bu bölümde ev yapsak mı? Yapalım yapalım bence. Bunu da yerleştir. Bir dakika ya.
Tamam. Ah, geldi. Aa, böyle olmuyor. Tamam, ev yapmaya başlayalım bence. Yavaştan. Ya da bütün odunları yakmayak. Ev yapacak eşyamız yok ki. Şimdilik nasıl bir ev yapsak? Arkadaşlar ya bu bölümde ev yapmayalım. Sadece kasılalım. Çünkü ev yapacak eşyalarımız yok. Lan. Arkadaşlar. Ben mi kör oldum yoksa? Arkadaşlar. Lan benim odamın bir dakika ya. Sandık. Arkadaşlar ben mi salak oldum yoksa kör oldum? Arkadaşlar benim şimdi duvarımda böyle bir şey yazıyor. Eğer abone olup like atarlarsa bilmiyorum, blok gelecek bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Yani bu yani ağaçımız yok falan filan. İnşallah. İnşallah gelir. Oha, yemek de gelir. Sü, tamam, işe yarar. Tamam, şimdilik öyle bir taştan ev yapalım. Bunu da çevirek. İşimize yarar. Bundan sonra zamanım olursa bir bölüm daha çekeceğim. Ama zamanım olursa tabii. Bu arada taşlar yetmeyecek. İki yapalım şimdilik. Böyle yaptık. Buraya da bunu yerleştirelim. Üstünde bunu da kapatırız.
Aslında bu ev güzel oldu ha. Burada bir iki gün yaşarız. Sıkıntı olmaz. Ama buraya inşallah büyürler. Buraları da böyle yaptık. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.